Peki tüp bebek nedir? Tüp bebekle ilgili bilginiz var mı? Böyle bir şey midir tüp bebek?
Değil.
Nedir?
Ben tüp bebek sahibiyim.
Evet.
OSM'de yaptım.
Ne güzel.
Kısır hastalarımız var. Tüp bebek dışarıda döllenilerek daha sonra embriyoyu anne rahmine direkt enjeksiyonla veyahut da işte doktorun yapacağı bir ameliyatla oluşturulabilir.
Aynen. Anladım. Teşekkür ederim. Evet. Tüp bebek böyle bir şey demek herhalde. Şimdi niye tüp bebek demişler? O konuda bir fikriniz var mı? Aslında in vitro fertilizasyon diye geçer. Ya da yardımla üreme teknikleri. Ama biz nedense tüp bebeği daha çok tercih ediyoruz. Evet. Bu bir sperm yumurtaya yalvarıyor. <laughs> Şimdi ilk yapıldığı zaman tüp bebek, mikro enjeksiyon yokken ilaçlarla yumurtalıklardan yumurta geliştirildikten sonra laboratuvar ortamında deney tüpünün içine bırakılır, özel bir medyumun içine ve her bir yumurtanın yanına yaklaşık 100.000 tane sperm bırakılır tüpün içine. O spermlerden bir tanesi gidip yumurtayı döllerse embriyo oluşur. Biz bunu dışarıda takip ederdik. Daha sonra biz bu embriyoyu alıp rahim içine kendimiz bırakırdık. İşte tüp bebek buradan geliyor. Ama aslında yardımla üreme teknikleri. In vitro fertilizasyon. Tabii şimdi artık şu yanda gördüğünüz gibi bir yumurtanın içine tek bir tane spermi enjeksiyonla, özel mikroskoplarda, mikromanipülatörlerle enjekte ederek, yani halk arasındaki mikro enjeksiyon yöntemiyle yapıyoruz. Klasik tüp bebeği çoktan bıraktık. Evet, kimlere yapılmalı? Kadının kordonlarının ikisi de tıkalıysa, yumurta rahime gidemiyorsa tüp bebek mutlaka yapmak zorundasınız. Başka bir seçeneğiniz yok. Sperm sayısı 5 milyonun altındaysa ya da hiç yoksa mutlaka tüp bebek yapmak gerekiyor. Demin söylediğim gibi 2-3 aşılamadan sonra eğer hala gebelik oluşmamışsa tüp bebek bir seçenektir. Bölgede 15 tane tüp bebek merkezi var ve çoğunu da biliyorum. Bugün bu bölgedeki 15 tane tüp bebek merkezi içinde sıkı bir denetleme yapılırsa standartları geçebilecek merkez sayısı 2 veya 3'tür. Bu birinci şey. İkincisi, klinisyen olarak Anadolu'nun değişik yerlerinde deneyimli tüp bebekçilerin gelmesi çok mümkün olmuyor. Biliyorsunuz doktorlar çok İstanbul, Ankara'da. Hani benim de çok fazla şeyim yok ama ben Diyarbakırlıyım. Ailem burada. Bir tarafa gitmek istemiyorum. Memleketimi sevdiğim için buralarda çalışıyorum. Ama hakikaten içler acısı durumda olan tüp bebek merkezleri var. Hadi klinisyenler de bir tarafa. En önemli şey bir lokantayı lokanta yapan mutfaktır. Bizim mutfağımız da laboratuvardır. En önemli şey laboratuvar standartlarının ve embriyoloğun deneyimidir. Yine maalesef İstanbul dışına çok iyi embriyolog çıkaramıyoruz.
Şimdi bu anlamda bizim hastanenin tüp bebek merkezi laboratuvarı Doktor Faruk Bener'in kontrolündedir. Türkiye Embriyoloji Derneği'nin genel sekreteridir kendisi ve benim tanıdığım en iyi embriyologdur. Sağ olsun kendisi gerçekten her ay gelir, laboratuvarımızın ölçümlerini yapar, filtreler zamanında değişir. Hatta o embriyoları sakladığımız solüsyonlar her gelen partinin ölçümlerini bile bizzat kendisi yapmadan gitmez. Embriyoları sakladığımız inkübatörlerin hepsi cep telefonuna alarmla bağlıdır. Orada ufacık bir değişiklik oldu mu İstanbul'dan telefonu çalar. Kendisi de buradaki arkadaşımızı arayıp uyarır. Git şunu şöyle ayarla der. Böyle bir sistemle çalışıyoruz biz şu anda. Evet, doktorun ve embriyoloğun deneyimi. Biraz bahsettim ben 2007'den beri. Ben Turan Çetin yetiştirdi Adana'dan. Profesör Doktor Turan Çetin ve İstanbul'da Yeditepe Üniversitesi'nde yaklaşık bir yıl çalıştım. Ama işte 6 yıla yakın oldu, 5 yıl bitti, 6. yılındayım. Hep tüp bebekle uğraştım. Hatta çalıştığım hastanede tüp bebek dışındaki hastalara bakmayı bile kabul etmiyorum. Çünkü benim işim bu. Evet. Şimdi bir tüp bebek merkezinde başarıyı gösteren şey tabii ki gebelik oranlarıdır. Yani dünyadaki, Amerika'daki, Avrupa'daki tüp bebek merkezlerine baktığınız zaman çok yüksek gebelik oranları beklersiniz ama öyle değildir. %30'larda, %40'larda dolaşır. Niye? Çünkü her hastaya kolay kolay tüp bebek yapmazlar. Türkiye'de eğer bir tüp bebek merkezinin başarısı %40 civarındaysa bu merkez gerçekten iyi bir merkezdir. Ama Sağlık Bakanlığı %25-30 başarıyı normal kabul ediyor. Yani gelen 4 gebeden biri, 3 gebeden biri, 3 kadından biri gebe kalıyorsa bu merkezi başarılı kabul ediyor. Böyle bir şey var. %25'in altına düşerse bir tüp bebek merkezinin başarısı zaten Sağlık Bakanlığı faaliyet geçici olarak oranın şeyini durduruyor. Tabii nedir? Yaş demin de söylemiştim, önemli. İşte %50'lerden 40 yaş üstünde %10'ların altına düşebiliyor. Evet. Daha önce biliyorsunuz erkekte hiç sperm bulunamayınca her şey bitiyordu. Özellikle azospermi dediğimiz. Mikrotese denen bir yöntem, bunu böyle araya koyduk bilin diye. Mikroskop altında erkeğin testisinden küçük parçalar alarak oranın içinden sperm bulabiliyoruz ve hiç çocuk sahibi olma ihtimali olmayan çiftler bu sayede çocuk sahibi olabiliyor. Bu bizde şu anda OSM'de yapılan bir şeydir, bilginiz olsun.
Evet, bu da preimplantasyon genetik tanı. Yani bir ailede kalıtsal bir hastalık varsa, işte ne bileyim Akdeniz anemisi gibi, bir metabolik hastalık gibi, kistik fibrozis gibi bilinen bir hastalık varsa biz bugün Urfa'daki koşullarımızda bu aileye genetik tanıyla tüp bebek yaparak sağlıklı embriyoları dışarıda tespit ederek onları transfer ederek tuttuğu takdirde %100 sağlıklı çocuk doğmasını, o kalıtsal hastalıktan kurtulmuş sağlıklı çocuk doğmasını sağlayabiliyoruz.